Bosch olarak yaşam için teknoloji sloganımızın altında teknolojiyi en doğru ve akıllı şekilde kullanarak siz kullanıcılarımızın işlerini kolaylaştıran elektrikli el aletlerini tasarlamak yer alıyor. Yenilikçi teknolojiler tasarlama bakış açımızı kullanıcılarımızın çalışma şekline göre çeşitli boyutlarıyla ele alıyor ve bununla gurur duyuyoruz. Bosch Profesyonel Heavy Duty darbeli somun sıkma makinemiz G D X on sekiz V iki yüz C ile sizleri tanıştıralım. Günümüzde darbeli somun sıkma makineleri sabitleme, montaj ve delme işlemlerinde giderek daha popüler hale geliyor. Çoğu kullanıcımız darbeli somun sıkma makinelerimizi standart matkaplarla kıyaslıyor. Standart akülü veya elektrikli matkapların sistemleri gereği oluşan geri tepme riskinin olmadığı ve aynı ağırlıkta daha yüksek tork sağlayan ürünler olduğunu keşfediyor. G D X on sekiz V iki yüz C ihtiyacınız olan tüm özellikleri tek bir alette bir araya getiriyor. Normalde bir darbeli vidalama makinesinde altıgen veya kare aksesuarlar kullanılır. Ancak yenilikçi ikisi bir arada uç tutucu sayesinde her ikisini de adaptöre ihtiyaç duymadan kullanabilirsiniz. Makinenize bir G C Y kırk iki Bluetooth adaptörü kurarsanız akıllı telefonunuz veya tabletiniz aracılığıyla aletinize erişim sağlayacaksınız. Bu da her uygulama şekline göre uygun ayarlar yapmanıza imkan verecektir. Elinizdeki herhangi bir Bosch Profesyonel on sekiz volt akü ile size yüksek tork özelliğini sunacaktır. Modern ve yenilikçi G D X on sekiz V iki yüz C daha ötesi için tasarlandı.